Ben Tuncay, Tuncay Cerit. kırk yaşındayım. Bir kız çocuğu babasıyım aynı zamanda. Aynı zamanda bir eşim. Tabii ki hayatımızın en önemli parçacıkları ailemiz. O yüzden ben de hayatımda aslında en önemli köşe taşım aslında aile ve aslında hayatımızın düzeni. Hayatımızın düzeni de aileyle başladığına inanıyorum. O yüzden de kendi özel hayatımda aileme çok dikkat eden birisiyim. Aile yapıma saygı gösteren birisiyim. Eşim de ben de ikimiz de İngilizce öğretmeniyiz. Eşim Türkiye'de okudu. Ben ise e, Hollanda'da Utrecht Üniversitesi'nde okudum. Eşim de İngilizce öğretmenliği yaptı. Ben de İngilizce öğretmenliği yaptım. Aslında e, kariyerimiz çok da farklı başlamadı eşimle. İkimiz de İngilizce öğretmeniz. İkimiz de İngilizce öğretmenliği yaptık. İkimiz de İngilizce öğretmenden istifa ettik aslında. E, kızımız şu an on iki yaşında. Adı Elif Selen. E, ve kızımızın doğum tarihi EnglishTunes'un doğum tarihiyle aynı yıla denk geliyor. Aslında şirketlerimiz, şirketlerim veya işim dediğim kısım da aslında ailemden sonra başlayan ve ailemden sonra e, köşe taşı olarak belirlediğim önemli köşe taşlarından bir tanesidir. E, o yüzden de aslında English Tunes'u da, Expats'ı da, Global Education Center'ı da bir evladım gibi görürüm. E, bir evlada bakıyormuş gibi. E, işte gece uykusundan uyandığında, susadığında, yemeğe ihtiyacı hissettiğinde vermek gibi. E, evet, telefonumuz çaldı bu arada. Telefonları sessiz alalım lütfen. <laughs> Biraz saygı lütfen. English Tunes'un kuruluşu da iki bin on üç yılına dayanıyor. Ee, EnglishTunes ile ise aslında öğretmenlikten istifa et, istifa ettiğim an ile English Tunes'un adını bilmiyordum sadece ama kuruluşu aslında aynı ana denk geliyor. Ee, burada söylemek doğru mu bilmiyorum ama gerçekten lavaboda istifa ettim ve English Tunes'u kurdum diyebilirim. Çünkü öğretmenliğin bana göre bir şey olmadığını e, artık anlamıştım. Yani artık hisse, his değildi. Gerçekten anlamıştım somut olarak bu meslek bana göre bir meslek değil. E, çünkü bir zil ile e, sınıfa giriyorsun, başka bir zil ile sınıftan çıkıyorsun. Ve o iki zil arasında sana verilen bir müfredat var. İnisiyatifin sadece oradaki kırk dakika. O kırk dakikada evet gerek belki de normal standartlardaki bir öğretmenden çok daha fazla inisiyatif alaraktan mesleğimi icra ettim dört yıl boyunca. Doğru. Ama bu bana yetmediğini aslında birazcık da e, fark ettikten sonra evet bu yıl benim için son yıl dediğim an gerçekten lavabodayken bu cümleyi kullandım. <clears throat> Ve aslında ondan sonra düşünmeye başladım. Yani sonuç itibariyle bir şey yapmak istiyorum. Kendi adıma bir şeyler yapmak istiyorum. Bu ne olması lazım? <clears throat> Evet, su her zaman önde gelir. Su hayat kurtarır. <laughs> Su için. Günde en az iki litre su için. Aynen öyle. Öğretmeye devam ediyoruz. Ee, ya tabii ki English Tunes'un adı yoktu, logosu yoktu veya böyle bir iş yapacağımızla ilgili e, bir, bir fikir yani gökten düşmedi ya da var olan bir fikir e, Gerçekleştirildi diyemem. Yani sonuç itibariyle ben çok gençtim. yirmi beş yirmi altı yaşındaydım o an. Ee, o zamanki e, dünya bile diyebilirim. Yani o zamanki dünya dediğim yaklaşık on beş yıl önceden bahsediyoruz. Yani on dört on beş yıl önce. Bugünkü dünyamızda da aslında aynı bir ortam yoktu. Farklı doğrular vardı. Farklı gerçeklikler vardı. Ve aslında EnglishTunes'un bugüne geldiği konum, Expats ile birlikte büyümeye devam ettiği konum tabii ki on üç on dört yıl önce fikir olarak bu yoktu. Ee, ilk fikrimiz aslında kendimiz de İngilizce öğretmenliğinden çıkma olduğumuz için ve İngilizce öğretmeni öğretmenliği yaptığımız için, yani öğretmeniz ve aslında eğitim sektöründe kalmamız gerektiği gerçeğine inandım. Ee, atıyorum bir finansa, bir, bir, bir mermer sektörüne ya da tekstil sektörüne girmek değil, bildiğim bir alandan gitmekle ilgili bir e, karar aldım. Ve bununla ilgili aslında yavaş yavaş araştırmalara başladım. Yani gerçekten yavaş yavaş da. Özellikle bugünkü hızımıza bakarsak, yani ekibimizle birlikte yapmış olduğumuz araştırmalar ve uygulamalara kıyasladığımızda o günkü e, yani bir tosbağa gibiydim diyebilirim yani. Tek başıma bir araştırma yapıyorum. Neler yapılabilir, sektörel eksiklikler neler, e, nasıl yapılabilir gibi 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 aslında yavaş yavaş aslında irdelemeye başladığım bir süreçti. Ve e, bir dil okulu açmamın gerektiğini düşündüm. Yani kendi uzmanlık alanımdan doğaraktan aslında bir diyeceğim. Evet, sadece İngilizce. Ee, ve aslında ilk açtığımız iki bin on üçte EnglishTunes'u açtığımızda EnglishTunes aslında e, I E L T S, TOEFL ve Cambridge'e, e, Cambridge sınavlarına öğrencilerini hazırlayan dil okuluydu. Yani aslında hayatımız EnglishTunes'un yolculuğu buradan başladı. Ama tabii ki bu insanın karakterini, insanın yani bugünkü varoluşun veya ileride nasıl olacağını belirleyen konular aslında hayatına doğru orantılıdır. Yani akarsu gibidir hayat. Ve e, karşılaştığın insanlar, karşılaştığın zorluklar e, veya karşılaştığımız e, imkanlar, fırsatlar e, size yeni fikirler e, doğuruyor diyebilirim. Ve bu fikirler doğrultusunda aslında yaklaşık bir beş yıl kadar dil okulu olarak hayatımızı devam ettirdikten sonra şu karara geldik. Evet, bir dil öğrenmek kesinlikle önemli. Sonuç itibariyle biraz önce de senin dediğin gibi bir öğretmenim. Bu şirketin kurucusu bir öğretmen. Ne kadar da işin ticari boyutunda gözüksek de aslında arka planda insanların hayatlarına dokunmak gibi bir vizyonumuz var. Yani bugün ekip olarak bu vizyon var. Gün birde bu vizyon tek başıma benimdi. Yani insanların hayatlarına dokunmaktı buradaki amaç. Ve sadece dil öğreterek veya sadece belirli sınavlardan başarılar elde ederek o insanların hayatlarına yeterince dokunduğumuza inanmıyordum artık yani belirli bir seviyeden sonra. Ve bunu çok daha üst seviyelere, çok daha kaliteli seviyelere ve insanların hayatlarına çok daha pozitif dokunabilecek, belki de birazcık daha kısa yolda diyebilirim buna yani. Ee, ciddi anlamda pozitif dokunmak ile birlikte kısa yoldan insanların hayatlarına dokunmakla ilgili e, bir, bir, bir durum keşfine aslında e, yolculuğuna çıkmış olduk. Neden daha kapsamlı bir dil okulu değil de yurt dışı eğitim? Çünkü o an itibariyle iki bin on dörtten itibaren, iki bin on üçte Hollanda'da kuruldu, iki bin on dörtte Türkiye'de e, aslında faaliyetlerimize başladık. Dil okuluyla ilgili aslında hedef kitlemiz yine üniversite öğrencileriydi. Ama e, işte klasik işte A birler, A ikiler, B birler, B ikiler, kurlar, belirli saatler, öğrencilerin derslerine girip çıkması, o dersleri takip etmeleri, ev, ev ödevlerini yapmak gibi bir sorumlulukları var. Yani tek başınıza o dil becerisini bir çiple yükleyemiyorsunuz gençlere. Ee, o yüzden onların da bir gayret sarf etmesi gerekiyor. Ve gerçekten o gayreti sarf edecek e, kitlelere ulaşmak Türkiye'de çok zor olduğunu aslında birazcık daha keşfettik. Ve dil okulu ile başarılı olamayacağımızı birazcık daha anladık. Ego olmasın, kurumsal kibir de olmasın. Gerçekten e, en iyi öğretmenler, en iyi müfredatı uygulayan e, kurumlardan bir tanesiydik. Ama buradaki motivasyon, yani suçu kendi üzerimizden e, öğrencilerimize, gençlerimize atmak değil burada. Yani onların e, bir, bir hedef, bir amaç olmadığı müddetçe aslında dili öğrenemiyorsunuz zaten. Yani sizin bir amacınız olması lazım. Evet, ben İngilizce konuşmalıyım ama neden? Yani böyle bir amaca ihtiyacınız var ve Türkiye sınırları içerisinde genç, bugün de böyle bu arada bence. Yani o çok uzun yıl, çok uzun yıllardır o sektörde değiliz ama çok ciddi değişkenlik, değişkenliklerin olduğuna da inanmıyorum. Hala o gençlerimize, yani mevcut üniversitede okuyan veya üniversiteden mezun olacak olan gençlerimize İngilizceyi konuşmaları için ya da İngilizceyi öğrenmeleri için ya da X bir dilde diyebiliriz bunu, sadece İngilizce'de demeyelim, bir sebep sunulması gerekiyor ve bizim ülkemizde bu sebep hala bu gençlerimize yeterince verilmediğinden dolayı bir dil okulunun sadece ve sadece o gençlerin otuz saat, kırk saat, elli saatlik paralarını alıp aslında hiçbir şey öğretmeden tekrardan o kurumdan çıktık, çıkmalarına sebep olduğunu düşünüyorum. Hala da aynı düşüncedeyim. Sadece ve sadece sınavları geçmek ve o sınav geçmek de hemen hemen hepimiz o, o, o rutinden ve o, o e, e, yarış aççılığını hepimiz yapmışızdır muhtemelen. O an o kondisyon yükleniyor. E, belirli bir zaman o kondisyonla gidiyorsunuz. Hedefe ulaştıktan sonra ya da hedefe ulaşamadıktan sonra o kondisyonu çok hızlı bir şekilde yitiriyorsunuz zaten. Aslında dil de aynı şekilde. Yani o hedefe ulaşsanız da hedefe ulaşamasanız da o kondisyon birkaç ay içerisinde yok olup gidiyor. Ve dil okuluyla, yani sadece dil okulu olaraktan bu Amaca artık, yani amaçtan kastım şey, e, insanların hayatlarına, daha doğrusu gençlerimizin hayatlarına pozitif dokunuşu yapabileceğimizle ilgili inancımı kaybettiğimiz nok- kaybettiğim nokta orasıydı. Kendi toplantılarımızda da işte çay kahve muhabbetlerimizde de konuşurken konuştuğumuz ve aslında e, dip bilgi dediğimiz nokta şurası. Yani mesele yine sadece yurt dışına göndermek de değil. Yani konu sadece İngilizce öğrenmek ya da gençlerimizi Avrupa'da e, bir ülkeye, bir şehre göndermek. Yani bu, bu değil. Konu yine bu değil bu arada. Yani gerçekten onların kariyerlerindeki başarılarına e, ulaşmaları adına aslında sadece ilk adım bu. Sadece ilk adım yani. Bu, bu ilk adımdan sonraki konu da var tabii ki. Birazdan onlara da gele, geleceğiz. Ama konuyu önce İngilizceden bir arındırmak gerekiyor. Ve aynı zamanda konuyu yurt dışına gitmekten de arındırmak gerekiyor. Burada bizim durduğumuz nokta şu. Biz gençlerimizin hayatlarına pozitif manada bir dokunuş sergilemek istiyoruz. Ve bu dokunuşu sergilerken kendi çocuğumuz, yani ben on iki yaşında bir kız babasıyım biraz önce dediğim gibi. Ve kendi evladımın gitmesini istemediğim ya da kendi evladımın almasını düşünmediğim ya da istemediğim bir eğitimi veya gitmesini istemediğim bir ülkeyi, üniversiteyi, programı biz öğrencilerimize sunamayız. Ee, o yüzden bütün öğrencilerimize aslında e, yer yer e, kardeşimiz, yer yer e, yeğenimiz, kuzenimiz, yer yerde çocuğumuz gibi aslında bakarak konuya odaklanmamız gerekiyordu. Bu yüzden aslında e, dil eğitimi veren kurumdan yurt dışı eğitim e, veren kuruma evrilirken de aslında aynı e, pozisyondaydık. Biz doğru bir iş yapmak istiyoruz. Yani kaba taslak e, işte Makedonya'ya öğrenci gönderen bir kurum olmak istemiyoruz. Ya da Bosna'ya ya da ilk başladığımızda Ukrayna ve Rusya çok popülerdi mesela. Yani hem ucuz olması hem gitmesinin kolay olmasından dolayı, eğitim ücretlerinin makul olmasından dolayı, kabul süreçlerinin çok kolay olması gibi gibi gibi. Şimdi yurt dışı eğitim danışmanlığı yapan yüz kurumdan doksan dokuzu zaten işte Polonya, Makedonya, Macaristan, Bosna, Ukrayna, Rusya gibi ülkelerine çalışıyordu zaten. Biz aslında yurt dışı eğitim danışmanlığına evrilirken de biz bin tane kurumdan bin birincisi olmak istiyoruz diye de evrilmedik. Ee, biz bir iş yapacaksak bunu en doğru şekilde yapmakla ilgili aslında bir vizyon ortaya koyduk. Ve bundan dolayı da aslında yurt dışı eğitim danışmanlığını yaparken de e, Ülkelerimizi, üniversitelerimizi, programlarımızı, bugün itibariyle partner üniversitelerimizi, işte yine bugün itibariyle arka plandaki yazılımımızı, yani teknoloji entegrasyonunu vesaire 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 her şeyi düşünürken aslında hala aynı noktadayız. En iyisini nasıl yapabiliriz? Aslında biz hepimiz bireysel anlamda da e, Tuncay olarak, işte Ege olarak, Mustafa olarak, Gizem olarak, işte hiç fark etmez. Yani X bir kişi olaraktan sürekli gelişen varlıklarız. Bu gelişme negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Ve bunun aslında kararını veren biz kendimiziz. İşte negatif ortamlar seni eksiye götürür. Ee, veya duraksamak da bence eksidir bu arada. Yani aynı kalmak da iyi bir şey değildir. Sürekli ileriye gitmeniz gerekiyor ve biz Tuncay olarak ileriye gitmenin en önemli faktörü aslında önce okumak, ama sadece kitap okumaktan bahsetmiyorum. Yani konjüktürleri okumak. Ee, yer yer siyaset olabilir, yer yer ekonomi olabilir. Yer yer işte bu yeni jenerasyonların istekleri, yeni jenerasyonların hedefleri. Ee, mesela biz bugün iki bin on yediyi sordun sen belki bana ama biz bu seneki kampımızda mesela Japonya'yı konuştuk. Ve Japonya'yı konuşmamızdan, konuşmamızın sebeplerinden bir tanesi de yeni, yeni jenerasyonumuzun e, yani yaklaşık dört yıl sonra, yani iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz, iki bin otuzlarda mezun olacak gençlerimizin Uzak Doğu'ya karşı sempatisinin olacağını öngörerekten aslında Japonya'yı, e, Kore'yi, Çin'i bu sene ilk defa gündemimize aldık. Belki beş yıl sonra bizim portföyümüzde Japonya olacak. Aslında gelişim göstermek konu aslında. Yani aslında bireysel anlamda nasıl kendi bilgi haznenizi geliştiriyorsunuz veya geliştirmek zorundasınız. Aslında şirketlerinizi ve yapınızı da aynen bu şekilde geliştirmek zorundasınız. İşte Avrupa'daki gelişmeleri takip etmek zorundasınız. Eğitimdeki gelişmeleri takip etmek zorundasınız. Eksikleri de tespit edebilmek zorundasınız. Yani Türkiye'deki eksiklikler, Avrupa'daki eksiklikler, mesela tıp bunun çok güzel bir örneğidir. Evet, sorun çözmelisiniz ve bunları maksimum seviyede öngörebilmeniz gerekiyor. Biz iki bin on üç ile iki bin on yedi arasında inanılmaz ev, ev, evrim geçirdik. iki bin on yedi ile iki bin yirmi dördü, yani bu yedi yılı kıyasladığımızda da inanılmaz derecede bir evrim geçirdik. Ee, ve muhtemelen iki bin otuza geldiğimizde yine bir evrim daha geçirmiş olacağız. Çünkü biz de değişiyoruz. Yeni gençlerin istekleri, arzuları da değişiyor. Dünya da değişiyor. Yani her şey değişiyor ve yerinizde saymaya devam ettikçe geriye gidiyorsunuz. Ve Türkiye'deki eğitim kurumlarının, evet biz de bir eğitim kurumuyuz aynı zamanda. Eğitim kurumlarının temeldeki probleminin ben zaten bu olduğunu düşünüyorum. otuz yıl önceki gerçekler neyse hala o gerçekleri uygulamaya çalışıyorlar. Veya doğrular diyeyim ben. Gerçekler demeyeyim, doğrular. O doğrular artık doğru değil. O doğrular yanlış hatta. Yani Nötr de değil artık. Negatif yani. Ve onu değiştirmek zorundasınız. Bazı şeylere yani bazı şeyleri dönüştürmek zorundasınız. Yani biz mesela her yıl EnglishTunes tarafında özellikle marketing ekibiyle biz dönüşmeliyiz diyoruz ve bu dönüşme hiç bir türlü bitmiyor yani. Sürekli dönüşmeliyiz, sürekli değişmeliyiz diyoruz. Çünkü işte renklerimiz değişmesi lazım. Algıyı farklı bir şekilde yönetmemiz lazım. Farklı programları farklı şekilde anlatmamız lazım. Yeni programlar bulmamız lazım. Yeni ülkeler açılmamız lazım. Daha uyguna, daha güzel programlar bulmamız lazım. Her yıl gelişiyoruz, her yıl gelişiyoruz. Ve bu gelişmenin zaten bittiği yerde sen bitmişsin demektir. Ve bununla ilgili lisede e, tarihi çok severim ben. Evet, İngilizce öğretmenliği okudum. Ama tarihe çok ciddi bir merakım vardır. E, tarih hocamız lise bir ya da iki idi galiba. Şöyle bir soru sordu. Osman, yani klasik sorular vardır ya, Osmanlı'nın çöküşü ne zaman başlamıştır? Ezber soruları yani tabiri caizse. İşte oraya e, doğru cevap ne bilmiyorum. Yani kutucuk olsa işte A, B, C, D, E seçeneği olsa doğru cevabın ne olduğunu gerçekten bilmiyorum ama diyelim ki bin yedi yüzler yani. Evet, evet diyelim ki bin yedi yüzler doğru cevap. O doğru cevap olarak kabul edilmiş diyelim ki. Herkes o doğru cevabı verdi. İşte Osmanlı'nın çöküşü o bin yedi yüzlerde şu olaydan sonra şu olayla birlikte başlamıştır gibi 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 birçok cevap verildi ama bütün cevaplar aslında yanlıştı. Ve hocamız şunu dedi. Osmanlı'nın çöküşü İstanbul'un fethiyle başlamıştır demişti. Biz hepimiz şok tabii ki. Nasıl yani? Nasıl İstanbul? İstanbul fethi ve İstanbul fethinden sonraki yüz yıl belki Osmanlı'nın en nirvana yılı ve adam diyor ki bize İstanbul'un fethiyle Osmanlı'nın çöküşü başlamıştır diyor. Biz dedik ki nasıl ya hocam, böyle bir nasıl olabilir böyle bir şey? Şu, şunu söylemişti ve hiçbir zaman unutmuyorum bunu. Çünkü e, sadece Osmanlı değil, Selçuklu da değil. Ta İslam İmparatorluğu'na kadar gitseniz bile, yani Hazreti Muhammed'e kadar gidin, ana hedef Konstantinopol'u fethetmekti. Hedef orasıydı. Sürekli orası hedef gösterildi. İşte hadisler, bilmem neler, yani her şey, bütün hedef orası verilmiş. Konstantinopol'ü fethetmek. Konstantinopol'ü fethetmek. Fatih'ten önce Konstantinopol'ü belki kırk defa kuşatmışız. Hiç başarılı olamamışız. Ve günün sonunda bin dört yüz elli üçte e, o adam çıkmış. Benim idol figürlerimden bir tanesidir. Ve İstanbul'u fethetmiş. Bitmiş. Hedef bitti. Hedef kalmadı. Evet, Fatih'in kendi özelinde bir hedefi vardı. Roma belki. Ama o Fatih'in hedefiydi. Osmanlı'nın değil. Ya da İslam dünyasının değil. O Fatih'in hedefiydi. Ama İslam dünyanın hede- dünyasının hedefi İstanbul'u fethetmekti. İstanbul fethedildi, bitti. Ve çöküş başladı. Aslında e, bizim özel hayatımız ve şirketlerimizin e, hayatları da birazcık İstanbul'u fethine doğru orantılı olduğunu düşünüyorum. O yüzden hedeflerinizi e, Rehber hocamdan hatırladığım bir cümle yine bu. Yine liseden. Hedeflerinizi o kadar yukarıya koyun ki ya ulaşılmaz olsun hedefleriniz. Ulaşamayın hatta o hedefe. Problem değil. Ama o hedefe giderken birçok insanın hayalini bile kuramayacağı noktalara gelirsiniz. Aslında benim ta on beş on altı yaşımdan bahsediyorum. on beş on altı yaşında ben bunları duydum sürekli. O konuda şanslıyım gerçekten. Yani bir vizyon e, pompalayan, vizyon veren, motivas-, motive eden ve motivasyon veren bir öğretmen ekibiyle çalışmış olmak, daha doğrusu onların öğrencisi olmak e, benim için büyük bir şanstı. O yüzden aslında bugün de aynı noktadayım. Yani e, hatta ekibimiz arasında bazen e, esprine karışık ama aslında gerçek, esprine karışık şunu derim. Yani benim EnglishTunes, Expats ve G C ile alakalı hedeflerimi dinleseniz bana deli dersiniz derim yani açıkçası. Yani ki kimseye de söylemedim bu hedeflerimi. Bir yerde yazılı ama. E, gerçekten de deli denilir bu arada bence. E, oraya ulaşır mıyız, ulaşmaz mıyız bilmiyorum ama oraya ulaşmak için geçirdiğimiz e, evrimler aslında bizi bugüne getirdi. Ve bugünkü noktamızda hala, hala start çizgisinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani hala koşmaya başladığımıza inanmıyorum. E, hala başlangıç noktasındayız. E, ama e, Türkiye'de her yıl yüzlerce gencimizin e, yurt dışındaki eğitim hedeflerine ulaşmalarına sebep olan bir kurumuz. E, bu hayalleri gerçekleştiren bir kurumuz. E, ve bu hayalleri e, dünyanın en iyi üniversitelerinde gerçekleştiriyoruz. Yani e, ilk binde üniversiteler falan değil. Birçoğu ilk iki yüzde, ilk iki yüz ellide olan üniversiteler. Program olarak baktığınızda dünyanın en iyi e, birinci sırasında, üçüncü sırasında olan e, programlarımız ve orada okuyan öğrencilerimiz ve mezun öğrencilerimiz var. E, ve günün sonunda aslında güzel, çok kaliteli, ciddi seviyede entelektüel bir, e, bir topluluk inşa ediyoruz. Hatta bu topluluğun adına da Tuner e, adını verdik. E, ve bu topluluk ileride çok güzel işlerin altına imza atacağını düşünüyorum. Konu e, sadece yurt, bizim açımızdan, bizim penceremizden baktığınızda sadece yurt dışı eğitim danışmanlığı yapmak değil. Sadece dil öğretmek değil. Sadece o gençlerimizi e, kendi bulundukları ülke sınırları dışarısına çıkartıp daha iyi imkanlar sunmak değil. Ya da öğrencilerimiz, e, öğrencilerimizin penceresinden baktığımızda onlar için de konu sadece e, yurt dışına çıkmak değil. Bu sadece bir başlangıç. E, eğer dünyanın en iyi üniversitesinde okuma fırsatını EnglishTunes ile birlikte yakalıyorsanız, dünyanın en iyi bölümünde e, ve geleceğin C E O'larıyla aynı sınıfı, aynı sıraları paylaşma vizyonunu taşıyorsanız bunun başlangıç olduğunu anlarsınız zaten. Bu sadece ve sadece başarıya gidecek olan yolda e, merdiveni çıktığınız ilk basamaktır. Başarı demek aslında e, o e, son zamanlarda e, kelime olarak çok üzerinde durduğum bir nokta, global liderlik e, konusu. Günün sonundaki hedefimiz e, gerçekten C-level e, yöneticileri yetiştirmek. Aslında başarı dediğimiz nokta aslında o. Yani e, İngilizce konuşarak, o kültürel zenginliği elde ederek, e, o eğitim sisteminden geçerek, e, expats ile e, küresel şirketlerde doğru pozisyonlar ile eşleşerek o doğru pozisyonlardan elde edeceğiniz o basamakları adım adım çıkaraktan o C-level'a geldiğiniz gün aslında kurumsal olarak biz başarılıyız diyebileceğimiz nokta aslında. Ee, öğrencilerimiz adına. Yani bizim şu X şirkette mezun e, C E O'muz var. Şu e, Y şirketinde EnglishTunes mezunu ve expats tarafından yerleştirilmiş bir expat'ın e, işte C T O var. E, ve e, bu, bu başarılı kariyer adımlarını çıkarak e, çıkmalarını e, sağladığımız bir ekosistem kurgulamaktan bahsediyoruz. Yani ekosistemin açılımı birazcık daha bu. Yani konu sadece İngilizce konuşmak değil. Konu sadece bir Alman gibi düşünmek ya da Alman gibi yaşayabilmek değil. Konu sadece o üniversitelere yerleşmek ya da o üniversitelerde mezun olmak ya da o X hedef kurduğumuz şirketlerde bir pozisyonla eşleşmek değil. Gerçekten C-level yöneticiler yetiştirmek. Yani aslında hedefimiz o C-level yöneticilerini yetiştirmek. Başlangıç noktasında olduğumuzu, olduğumuzun kanıtlarından bir tanesi de budur. Ee, bizim e, mesela EnglishTunes ve sonrasında Expats şirketimizi kurduğumuzda kendi kendimizi de kanıtladığımız bir noktamız var. Expats şu an sekiz kişi tarafından, benimle birlikte sekiz kişi tarafından e, yönetiliyor e, ve sekiz kişi tarafından büyütülüyor ve bu ekip tamamen EnglishTunes mezunları tarafından kurulmuş vaziyette. İşte marketing, international relations, business, business development department, e, law department, e, hepsi, hepsine baktığımızda hepsi EnglishTunes mezunları. Yani kendi kendimizi aslında kanıtladığımız yerde Expats. Ama Expats'a ikinci videoda gireceğiz diye biliyorum. EnglishTunes'ta da e, yine e, kendi mezun öğrencilerimiz var. Ama profesyonellerimiz de var. Yani profesyoneller dediğimde yani hazır bir marketing director değil, yine kendi içimizden yetiştirdiğimiz e, ve beraber büyüdüğümüz, beraber inandığımız, beraber düşündüğümüz, sadece yatıp kalkma eksik. Onun dışında her şeyi beraber yaptığımız danışmanlarımız, işte marketing departmanımız, e, yöneticilerimiz, hepimiz hep birlikte gerçekten, yani bu hep söyleniyor ama işte bir aile ortamı falan diye.
Yani biz gerçekten her şeyi beraber yapıyoruz. Yani yer, yeri geliyor tatilimizi de beraber yapıyoruz. Yeri geliyor hafta içi akşam yemeklerini de birlikte yiyoruz. Ee, yani gerçekten aile gibi on üç kişilik bir kadromuz var EnglishTunes'ta da. Öğrencilerimiz ile devam eden ilişkileri yürütebilmek birazcık da doğal süreç kısmı var. Sonuçta gerçekten elektriğin ve enerjinin tutması gerekiyor. İlk etapta danışmanıyla, sonra e, kurumun kendisiyle. Ama tabii ki sayımızın da her geçen yıl büyümesiyle birlikte bu kontrol edilebilir e, bir noktada olmuyor doğal süreçte. O yüzden de başarıya giden o adımlardan bir tanesi de aslında teknolojiyle ayak uydurmak. Bu yüzden de kendi ekibimizin içerisinde bir yazılımcımız var. Bu yazılımcımız da yine kendi mezun öğrencimiz bu arada. Yazılımcı arkadaşımız ile birlikte EnglishTunes'un arka planında aslında öğrencilerimizin hiç görmediği diyeceğim ama bayağı görüyorlar. Onlar da kullanıyorlar. Planet adını verdiğimiz bir yazılım programımız var. Plan et. <laughs> Yani ya plan yapmak anlamında değil de e, birazcık daha et, birazcık daha English. Plan EnglishTunes anlamında birazcık daha. Ekosistemimizin başlangıç noktası birazcık daha Planet. Çünkü e, başvuracağımız üniversitelerin filtrelenmesi, şartlarının e, doğru bir şekilde yerine getirilmesi, işte burs süreci, başvuru süreci, sonrasındaki işte e, bu kayıt süreci, yani danışmanıyla olan ilişkisi, hangi gün hangi konular konuşulmuş, her şey aslında e, data olarak biriktirdiğimiz, veri olarak biriktirdiğimiz ve sonrasında da böyle filtrelemelerle, istatistiklerle ölçebildiğimiz e, kendi yazılım programımız. Aynısı Expats'ta Spark var ama Spark'ın hikayesini ikinci yarı anlatacağız diye konuştuk zaten. E, o yüzden Planet ile aslında bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Daha o konuda da uzman veya istediğimiz seviyede olduğumuzda söyleyemem. Gelişme noktalarımızdan bir tanesi. Yani gün, günün sonunda günün sonunda odaklandığımız yer başarı. Yani kelime olarak da odaklandığımız yer başarı. Yani e, hedef başarıya ulaşmak. Bu başarı her bir bireyde değişkenlik gösterebilir. Ama tek bir yol da yok bu arada burada. Yani her başarıya giden yol sadece eğitimle sınırlıdır diyemeyiz ya da eğitimden geçer diyemeyiz. Yani sonuç itibariyle burada doğru bir stratejik kariyer oluşturulması lazım. Ee, doğru bir rehberlik yapılması lazım ve biz EnglishTunes'ta aslında tüm öğrencilerimiz için bireysel anlamda terzilik yapmaya çalışıyoruz. Herkesin doğrusu, herkesin başarısı farklıdır ve biz de bu başarıyı, her bir bireyin içerisindeki başarıyı ve o başarıya giden yolu birlikte keşfetmeye çalışıyoruz. Ve bu keşif esnasında onlara uyan kıyafetleri dikmeye çalışıyoruz. İnce terzilik yapıyoruz yani. Kariyer terziliği yapıyoruz. Aynen öyle. <laughs>